Artık son dakikalar geliyor. Sakarya'da dakika 80. Normal süre 2 dakika var. Uzatmalar 6-7 dakika bekliyorum. Adanaspor golü arıyor. Sakaryaspor iyice geriye yaslandı. Maalesef top son dakikalarda gol verdi. Hakem Adanaspor hakikaten golü bulup beraberliği aramak istiyor. Öğrenci grubu da stadı terk ediyor. Son 2 dakika. Orada bakın tatangalar bugün nedense suskun. Belki de asıl etkili tatangalar bugün cumartesi, pazar günü olmadığı için gelemediler. Evet. Adanaspor çok fazla topu arıyor. Artık Allah'tan kaleyi etkili bulamıyorlar ama geliyorlar. Ya Adanaspor'un bir fırsat vermemek lazım bunlara. Top tutamıyoruz. Evet, top tutamıyoruz. Top tutamayınca da Adanaspor sık sık geliyor. Evet, öğrenciler de maçı terk ediyorlar sahayı. Öğretmenler eşliğinde stadı terk ediyorlar gördüğünüz gibi. Sakarya'da 0-0 devam eden mücadelede Donkor'a geldi. Gene kaptırdık sanıyorum. Evet, bakın orada dönen toplar hep Adanaspor'da kalıyor. Bakın orada havalanan bir sürü top uzaklaşma oldu. Adanaspor'da oyuncu tekrar yükleniyor. Artık normal süre bitmek üzere top. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok artık. Evet, hiçbir şey yok. Uzaklaştırdık. Kasango'ya kadar gitti. Kasango da top tutamadı. Evet, top Sakaryaspor'un ayağına gelmiyor. Sürekli taç atışı kullanacağız. 90 dakika doldu. Maça kaç dakika ilave edildi? Göremedik. Artı 3 çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hakem gerçekten 6, 7, 8 dakika yapılan verebilir diyorum. Artı 3 hiçbir şey değil. Evet. Son 3 dakika artık Sakarya'da. Sakarya'da uzatmalar oynanıyor. Sakaryaspor 1. Adanaspor 0. Evet, önümüzden geçiyor. Onun için insanları da orada tutmak istemiyorum. Maçın sonucunu beklemiyorlar ama evet, burası Sakarya. Buradan çıkış yok diyen öğrenci grubu. Genelde tabii Sakarya'da maç kazanmak kolay değil ama Top tutamıyoruz bir türlü. Kasango geldi oraya. Golü atan Kasango. Kasango topu, evet, tutarsa Kasango tutar. Topu o tuttu gerçekten de. Pasını da verdi. Hücum gördük. Yani 15 dakikadır ilk defa bir hücum gördük. Kaleciye gitti top. Çok hızlı soktular oyunu. Sanıyorum 1,5 dakika falan var. Şunu yani bir oyuncu değişikliği Tuncay Şan'dan hakkımız var. Oyuncu değişikliği hakkımız varsa müdahale, oyunu soğutma. Evet, şu anda bakın top sürekli Adana Sporlar'da kalıyor. İstekli onlar Allah'tan bulamıyorlar. Yani Kasango aldı topu. Şimdi Kasango geçebilir onu. Kasango geçer. Kasango gole gidiyor. Kasango! Kasango geçti. Kasango vuruyor. Aa! Yine de alkışlar Kasango'ya. Evet. Harika geçti yani. Yani kaleci öyle bir zor pozisyona gitti. Ayağını aldı. Defanstan çıkardılar. Evet, son dakika. Tebrikler Kasango. Sakaryaspor'un en iyi oyuncusu golü de attı. İkinci golü de az önce buluyordu. Hakem maçı bitirmesi lazım. 1-0'dayız diyor. Kasango'nun golü hakikaten çok güzel olacak ikinci gol. Evet. Tekrar Kasango. Kasango değil bu sefer. Gene gole gidiyor Sakaryaspor. Buna yazacağız, buna atacağız. Geçti, kale boş. Şut, gol! Gol! Son dakika Sakarya'da gol! Gol! Sakaryaspor 2, Adanaspor 0. Kasango'dan sonra gol geldi. Evet. Evet, bu sefer attı Sakaryaspor. Muhteşem bir, muhteşem bir son. Sakaryaspor 2, Adanaspor 0. Gol geldi Sakarya'da. 2-0. Evet. Harikasın Sakarya. Harikasın. Harikasın. Şampiyonluk için şans tanımayanlar acaba şimdi ne diyecekler? Çünkü Sakaryaspor şanslı sonuçlar aldı. Ümraniye maçında kaçan penaltı, Çorum maçında haksız, şanssız giden maç ve bugün net bir skor. Sakaryaspor 2, Adanaspor 0. Evet.
Evet, Adanaspor gerçekten golü arıyordu, iyi direniyordu ama Kasango ile kaçtı gol. Arkasından benzer bir gol geldi. Sakaryaspor mücadeleyi 2-0 kazanacak büyük ihtimalle. Uzatmalar bitti büyük ihtimalle. Hakem de son düdüğü çalacak. Öğrenciler, evet. Evet, Sakaryaspor 2-0 yaptı. Son dakika golü. Artık maçın bitmesini bekliyoruz. Stat boşalıyor Sakarya'da. Evet, canlı yayına denk geldi gol. Harika oldu. Evet. Coşku var Sakarya'da. Az sayıda taraftar belki. Sakarya'da coşku var. Maçın bitmesi lazım. Bir gol de yemeyeceğiz. 2-0 alacağız. Ve aldık da maçı. Evet. Evet. 2-0. Sakaryaspor 2, Adanaspor 0. Maç sona eriyor. Evet, maç sona eriyor. Evet, stat çabuk boşalacak çünkü çok fazla seyirci yok. Şimdi futbolcular büyük ihtimalle Kasangalar çağıracak oraya. Zaten öne çıkmış durumdalar. Evet. Futbolcular soyunma odasına gitmemesi lazım. Ama Kasangaların çağıracağını bekliyoruz. Evet. Futbolcular da karmaştılar. İlk gol Kasango'dan geldi. İkinci golü de son dakikada bulduk. Sakaryaspor maçı 2-0 kazandı. Ve artık maç sonu, maç sonu. Sakaryaspor Kasangaların yanına gitmesini bekliyoruz. Evet, şu anda çağrılıyorlar. Evet. Evet, öğrenciler. Burası Sakarya. Buradan çıkış yok diyor. Sakaryaspor sporcular da seyircisiyle galibiyeti kutlamaya gidiyor. Öğrenciler orada, evet. Burası Sakarya. Buradan çıkış yok. Ancak Bodrum maçını kaybettik maalesef. 1-0 Sakarya'da. Kasango gerçekten golünü tekrar görmek lazım. Olmadı pozisyonda golü attı. Yeter ki kafasına gönderin.
Evet, şu anda Tatangalar futbolcularıyla galibiyeti kutluyorlar. Evet, maç sonu. Orada ne oldu? Sahaya ne atıldı? Paylaşılamayan nedir? Hatıra bir şey var herhalde. Evet. Sakaryaspor 2, Adanaspor 0. Maç sona erdi. Orada Sakaryaspor futbolcular Tatangaların yanında. Evet, biz de yayını kapatalım. 2-0, 3-0. Evet, maç sona erdi. Evet. Üçlü çekiyorlar şu anda. Bir tane seyirci sahaya girmiş. Cihan orada kaleci. Evet. Şimdi üçlü çekiyorlar. Hala. Evet, futbolcular, seyirciler, maç sonu mutlu bir son. Sakaryaspor 2, Adanaspor 0.